Asgari ücretin açıklanmasının ardından peş peşe gelen zam haberlerine bir yenisi daha ekleniyor. Vatandaşların tek düşüncesi sigaraya da zam gelecek mi oldu? Aydınlı vatandaşlar gelecek olan zam sonrası yine de tüketmeye devam edecekler mi? bin dokuz yüz yirmi üç T V ekibi olarak Aydın Atatürk Kent Meydanı'nda vatandaşlara sigaraya gelen zam sonrası yine de tüketecek misiniz diye soracağız. Bakalım alacağımız cevaplar ne yönde olacak? Alkol tüketiyor musunuz?
Tüketiyorum, evet.
Yılbaşından sonra tütün ve alkol gruplarına zam gelecek. Ne düşünüyorsunuz?
Yani istemediğim bir şey tabii ki ama yapacak da bir şey yok. Evet. Devam edeceğim. Bilmiyorum ya, bira çok seviyorum. Sadece bira özelinde. Ee, yani tadını sevdiğim bir şey. Etkilemeyecek. Sadece sıklığı azalacak büyük ihtimalle. Tüketim oranı azalacak ama yine alkol tüketmeye devam edeceğim.
Alkol ve sigara tüketiyor musunuz?
Alkol tüketmiyorum ama sigara kullanıyordum. Hayır, kesinlikle K O A hastasıyım ve sesim de sigaradan dolayı gitti. Şu anda te- tedavi altındayım ama bırakmayı yani kesinlikle düşünüyorum. Bence alışkanlık oldu mu bırakılmaz ama bir beyninde bitirmesi gerekiyor onu. Aynen alırlar. Hiç yani zamlarla ilgisi yok.
Alkol ve sigaraya zam gelecek yılbaşından sonra. Sizce caydırıcılık payı var mı fiyatların?
Ya caydırıcılıktan ziyade alkol ve sigaranın caydırıcılığı fiyatlarla değil de eğitimle olacağına, olacağı kanaatindeyim. İkincisi, eee, alkol ve sigaranın yaratmış olduğu sağlık açısındaki problemler zaten ortada. Onun yaratmış olduğu o kanserdir veya türevi rahatsızlıklar neticesinde bunun tedavisiyle alakalı olan kullanılan ilaçlar yurt dışı menşeli zaten, yurt dışından geliyor. Bu da e, dövizin dışarıya akması demek. Zam olarak bir caydırıcılık, nasıl cezaların bir caydırıcılığı yoksa bunun da caydırıcı olacağını zannetmiyorum. Sonuçta insanlarımız bizim yasaklara karşı veyahut da böyle bir tüketime karşı bir e, sempatisi olduğu için devam edeceklerdir. Belki çok cüzi miktarda azalma olacaktır. Veya şu da bir gerçek. Önceden uygulanan zamların, zamlardan kaynaklı belki tüketimde bir eksilme meydana gelmiştir. Dolayısıyla devletin buradan almış olduğu vergiler azalacağı için düşüşü karşılayabilirler diye düşünüyorum. Ama insanların vazgeçeceğini zannetmiyorum. Artı normal tekelin, devletin tekelinde bulunan e, içki, alkol ve e, tekel maddelerinin zammı diğer taraftan tütüncüler veyahut da bu tabako satan, ürünü satan e, insanların işini çoğaltacaklar. Niye? Çünkü onlar da e, otuz liraya olan sigarayı onlar on liraya, on beş liraya satabiliyorlar. E şimdi kırk lira olacak. Misal izafi konuşuyoruz. E onlar da yirmi liraya satacaklar. Onların işine yarayacak. Yani tüketim gene devam edecek. Önemli olan dediğim gibi eğitimle veyahut da bunun zararları iyicene insanların kafasına sokularak e, tüketimin azaltılabileceğini düşünüyorum ama devlet bundan vergi sağladığı için Pek de kolay kolay e, azalacağı gözükmüyor.
Alkol kullanmıyorum. Sigarayı da bir buçuk ay önce bıraktım.
Ara sıra kullanıyorum abla. Aynen.
Yılbaşından sonra alkol ve tütün gruplarına zam gelecek. Yine de tüketir misin?
Gelir, eee, tüketmek isteyen tüketmeye devam eder. Hiçbir faydası olacağını düşünmüyorum. Ama öğrenciler için olabilir. Gerçi ben bir ara zam geldiğinde bırakmıştım sigarayı ya. yüzde elli destekliyorum, yüzde elli desteklemiyorum. Şu açıdan desteklemiyorum. İnsanların ne içip ne şey yaptığına karışmasınlar. Ha, enflasyon yüzünden geliyorsa zam gelsin ama sırf bıraktırmak için geliyorsa gelmesin. Karışmasınlar insanların ne içtiğine.
Allah ben zevk aldım yani bir şey için bırakamam yani zam geldi. Zevk alıyorum çünkü içerken. Ben bırakmam. Zam gelirse ne kadar gelsin bırakmam.
Ya caydırıcı etkisi tamam oluyor ama bu sefer insanları şeye, daha kötü şeylere yönlendiriyorlar. Ne bileyim uyuşturucuya yönlendiriyorlar, boğma, rakıya yönlendiriyorlar. Ölüyor insanlar ya. Daha mı iyi yani insanların vefat etmesi? Bırakın insanlar alkolünü içsin. <laughs> Karışmayın bunlara. Sigarasını da içsin. Caydırmak için yapmayın. Ya enflasyon için zaten her şey zam getiriyorsunuz. Al Ocak e, asgari ücrete zam geldi. Her şey zamlandı yani. Hiçbir işe yaramadı. Alım gücümüz her türlü düştü. Onda sıkıntı yok ama sırf caydırıcı etkisi yüzünden bence zamlanmamalı. Daha da kötü etkisi daha çok diye düşünüyorum ben.
Sigara kullanıyor musunuz?
Evet.
Yılbaşından sonra sigaraya zam gelecek. Peki geldikten sonra yine tüketmeye devam edecek misiniz?
Yani şu an tütün kullanıyorum ama zaten eee, normal tekelden aldığımız sigaralar çok pahalı ma- malum. O yüzden tütüne devam edeceğim büyük ihtimalle. Benim için bir şey değişmeyecek yani. Yani maalesef devam edeceğim büyük ihtimalle. Alıştık diyelim ya.
Yine de devam diyorsunuz.
Maalesef. Evet, yine de devam maalesef.
Sigara ve alkol tüketiyor musunuz?
Evet. Alkol.
Vallahi ben bıraktım yirmi dokuz sene oldu. Alkolü bırakamıyoruz. Alkol devam.
Yılbaşından sonra tütün ve alkol gruplarına zam gelecek. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yine de tüketir misiniz?
Sigara içmediğim için e, o konuda bir yorum yapamayacağım ama alkol içmeye devam edeceğim çünkü kimyagerim. Yani kendim imal, e, kimyager olduk yani.
<laughs> Üstad kimyager.
Sağ olsun reis hakikaten bizi kimyager yaptı.
Türkiye'de artık herkes kimyager oldu kızım.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Herkes herkes kimyager oldu artık. Herkes şimdi imalatını kendi yapıyor. Tekelin zararı çok büyük. Kalmadı tekel diye bir şey. Herkes kendini veriyor bu işe. Herkes de imalatçı oldu. İmalat o kadar güzel ki biliyorum herkes yapıyor. Fıçı fıçı alkolleri alıp herkes imalat. Evet evet maalesef memleket artık elden gidiyor gibi geliyor bana bu şeylerle.